Herkese merhaba, ben Esin.
Merhaba, ben Ceylan. İzmirtube'a hoş geldiniz.
Yoğun geçen eğitim dönemine biliyorsunuz ki ara verildi ve öğrenciler tatile çıktı. Yarı yıl tatiline, yani beklenen zaman geldi. Umarız bu tatil zamanında bol bol dinlenir ve çok güzel vakit geçirirsiniz. Bizim de sizin için birkaç önerimiz var.
Biz hem eğlenmek, hem enerji atmak, hem de spor yapmak için Aşık Veysel Rekreasyon Alanı'ndaki buz sporları salonuna geldik ve burada öğrencileri sevindirecek bir haber veriyoruz. 19-25 Ocak tarihlerinde saat 13 ve 16.40 arasında öğrenciler karne hediyesi olarak buz sporları salonundan ücretsiz faydalanabilecekler. Yapmaları gereken ise çok basit, velileriyle birlikte karnelerini getirmek olacak. Hadi sizin için buranın keyfini çıkaralım.
Hadi gidelim. Önce Bornova Buz Sporları Salonu'ndaydık ve şimdi de Doğal Yaşam Parkı'na geldik. Siz de yarı yıl tatilinde hem doğayla iç içe olmak istiyorsanız hem de hayvan dostlarımızı görmek istiyorsanız buraya mutlaka gelmelisiniz.
Bugün yanımızda bir misafirimiz var. Celal Uğur da bizimle ve onunla birlikte hayvan dostlarımızı ziyaret edeceğiz. Şimdi hazırsanız onları ziyaret edelim.
Bir köprüde karşılaşmış iki inatçı keçi.
Evet.
Ha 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 ha.
Ha ha hay, ha ha hay.
Yarı yıl tatilinizi daha güzel ve daha keyifli geçirebilmeniz için size birkaç öneride bulunduk. Önce buz pateni yapmaya çalıştık, sonra hayvan dostlarımızla ziyaret ettik ve onlarla çok güzel vakit geçirdik. Umarım siz de önerilerimizi beğenirsiniz.
Gerçekten yoğun bir tempo geçirdiğinizi biliyoruz. Umarım bu yarı yılda kendinize bol bol zaman ayırırsınız. Kitap okursunuz, tiyatroya gidersiniz, sporla ilgilenirsiniz. Ama en önemlisi sizi mutlu edecek şeylerle uğraşırsınız ve ikinci yarı yıla çok güzel bir şekilde girersiniz.
Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.